Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a gazetecilerle ilgili 14 Aralık 2020 tarihinde 4 soru yöneltmişiz. Demişiz ki günümüz itibarıyla basın kartı sahibi gazeteci sayısı kaçtır? 2. Son 3 yılda basın kartı iptal edilen gazeteci sayısı kaçtır? 3. Son 3 yılda gazetecinin basın kartı FETÖ ve terör örgütleriyle ilişkilendirilerek iptal edilmiştir. Diğerlerinin iptal gerekçesi nedir? 4. Günümüz itibariyle basın kartı almak için başvuruda bulunan sayı kaçtır? Bu gazeteciler ne kadar süre beklemektedir? Bize verilen yanıt sadece şu: 30 Aralık 2020 tarihi itibarıyla 15.148 basın kartı sahibi bulunmaktadır. Basın kartı iptal işlemleri basın kartı yönetmeliğinin 29. maddesi uyarınca yapılmaktadır. Sadece böyle bir yanıt verilmiştir. Oysa 2 yıl önce aynı soru önergesine verilen yazılı cevapta 29 Kasım 2018 tarihiyle basın kartına sahip basın mensubu sayısı 15.206 olarak bize verilmiştir. Bugün itibariyle aradan 2 yıl geçmesine rağmen bu rakam 15.148'dir. Yeni basın kartı alması gereken insanlar bir yana, basın kartlı gazeteci sayısında düşme vardır. Yine orada açıkça şu söylenmiştir. Bize 2 yıl önce verilen cevapta basın kartı komisyon toplantısında değerlendirilecek 581 başvuru bulunmaktadır denmektedir. Aradan 2 yıl geçmesine rağmen 581 başvuru ne olmuştur? Bunu tekrar buradan sormak istiyorum. 1594 basın kartı iptalini yaptığını söylemişlerdi 2018 yılında. Demek ki daha sonra yeniden iptaller yaptılar ki bu sayı daha da azaldı. Ve 15 Temmuz dediler, hain darbe girişimi dediler. Milli güvenliğe tehdit oluşturan yapılarla aidiyeti ve iltisakı var diye 705 kişinin basın kartını iptal ettiklerini söylemişlerdi. 2018'de verdikleri yanıtı 2020 yılında sorduğumuz soru önergesine vermiyorlar. Biz bu soruları sormaya devam edeceğiz. Biz gazetecilerin sesiyiz. Biz gazetecilerin hakkını, hukukunu savunmayı sürdüreceğiz. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burada eğer demokrasi, burada özgürlükler varsa ve milletvekillerinin soru sorma hakkı varsa bunu sonuna kadar kullanacağız. Gazetecilerin basın kartlarının Kurullar tarafından, gazeteciler kurulları tarafından verilmesi talebimiz sürmektedir. Ankara'daki Gazeteciler Cemiyeti, İzmir'deki Gazeteciler Cemiyeti, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, İstanbul'daki Türkiye Gazeteciler Federasyonu ve sendika tarafından geçmiş dönemde değerlendirilerek verilen kartlar bugün tek kişi tarafından, istediğine kart veren, istediğine vermeyen tek kişi tarafından yönetilmektedir ve bu da Türkiye'de basın ve ifade özgürlüğü açısından yüz kızartıcı bir durumdur. Utanılacak bir durumdur. Bu durumu Türkiye'deki kamuoyunun takdirine sunuyorum.